I know it's gonna hurt, but you're worth fighting for.
Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizlerle tekrar bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda iki arkadaşım var, Mustafa ile Arif. Beraber çok güzel 3'te 3 bir maç attık. Üçünü de win aldık. Umarım hoşunuza gider. Kanalıma like atıp abone olursanız beni çok seviniriz. Şimdiden iyi seyirler. Ne kaplayayım onu?
Tam yatak bende. Orta Aykut'ta, Mustafa da Aykut'la birlikte ortaya gidiyor. Ortayı deşip geçiyorsunuz. Al şunları siktir git.
Mustafa'nın kaplaması gerekmez mi yatağı?
Al şunları siktir git.
Ananın ama.
Lan siktir git artık. Mustafa sen de adamla git.
Dönme.
Ama sen de 2-3 blok al al. Sana da lazım olacak. Al şunları gülüm. 2-3 blok al sen de git adamla. O siktir lan eşya dükkanı dur. Lan bir çekin amına.
Tamam maymunun biraz da.
Abi kırmızı mıyız lan?
Evet.
Kanka demiri ikili ikili şey altına ikili ikili veriyor. Direkt şey olur.
Hatta.
Şu başlangıca bayılıyorum. End taşı artı tahtalı başlangıç var ya. Best ya. Kapasak mı üstü?
Aha.
Beyler 6 şey 8 tane çekin gelin.
Aykut savaşıyor. Ananı bacını sikeyim.
Sen gelene kadar amına kodum, sözde bana yardım edeceksin sen de.
Ya kes lan anasını bacısını siktim siktim şimdi.
<laughs> Aa, sarı geliyor.
Beyler mide gelen var. Elmasa da yol yapılmış. Ben elmasa geçiyorum o zaman ya.
Sarı geliyor, sarı geliyor elmasa.
Tamam kanka gelsin.
Sakin oğlum, niye bu kadar gerildin amına?
Sakin abi.
Haber verdim orospu çocuğu size bir de bir şey haber vermedim.
Tamam oğlum, sakin.
Tamam kanka tamam. Bir şey demedim kanka ya.
Gel yeşil gel.
Bana niye? Lan bize mi geliyor?
Piçer ne var? Aykut ile var.
Kanka o bize mi geliyor? Aykut'ta hile var.
Vurdum.
Aykut'ta zaten hile var. Orospu çocuğu. Aykut sende kaç var?
Dön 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 dön. Bende yok kanka, Mustafa'yı koruyorum ben. Sen dön dön.
Orospu çocuğu.
Dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
Mustafa sen dön. Diğerinin çıkmasına kaç saniye var? Direkt bedi kaplayın.
Bilmiyorum.
Obsidian'le.
Ay ben ne alacağım bununla?
Kanka obsidian alacaksın.
Orospu çocuğu.
Aykut sen dön de base'e. Tamam Aykut geliyor.
Demir kılıç.
Aykut ver.
Aykut dönsene.
Aykut kapla.
Öldü.
Aykut dönsene, ben bilmiyorum obsidian'ı nasıl taşıyacağım.
Tamam ver bana ver. Ver bana ver.
Ben sarılarla kapışmadayım.
Al al al.
Tamam.
Elmamın yanından amına ki orospu çocuğu zıplayarak attı.
Tamam git
Senin
Aykut
base'i kur.
ananı geçmişi sikim ben.
şunları. Yok, kan gelmiyor. Sarı geliyor, sarı geliyor Aykut, sarı geliyor.
Tamam gelsin.
Tamam sarıyı ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim sarıyı. Aykut kapla abi.
Yolda geliyor, yolda geliyor.
Tamam koyuyorum. Arif'te en taşım var altta.
Arif'i kaçtı.
Evet.
Tamam bir kazma alayım.
Siktir git. Ananın amına kadar yorum.
İyi kaçırdı.
Nerede lan obsidian? Ha.
Şimdi kırma sırası bende. Düşeceksin derde. Tak evine perde. Abilerin nerede?
Ananın amı. Aykut sola yol yapsana sola.
Hileden ban yeme kaç? Hileden ban yeme olasılığım kaç beyler?
Ne?
Hile diye ban yeme olasılığım kaçtır?
170.
3 kişiyle kapıştım amına kodu.
Tamam kurdum. Koydum.
Tamam ben sarıyı siktim beyler.
Altın ver, altın ver, altın ver.
Bebe beni bir
Altın var
O altın alan orospu.
kere bala götü attı ya, benden iyi olduğunu sandı.
Tamam.
Beyler sarıyı eliyorum ben.
Allah rahmet eylesin sarıdan. Bak bak yaptı taktikleri.
Orospu çocuğu gitti demir set çekti. Ben de çekeceğim.
Oğlum 2 ve 1 de gelseniz. Ananızı sikerim.
Kanka bu Arif oynuyor sadece oynuyor ha.
Tamam. Kanka gelin yardıma.
Oğlum git.
Sikelim şunları.
Git sen.
Geleceğim geleceğim anasını keseceğim onları.
Tamam çektim bunu. Aha. Beni kesiyor, beni kesiyor, beni kesiyor.
Ulan sana gitme diyen var.
Kesti. O bir can. Tamam yeşil eledi, yeşil eledi, yeşil eledi onu.
Görüyor.
Mavi.
Ben ortaya gidiyorum. Bir tane zümrüt alacağım.
Tamam yatağı kapladınız mı full?
Kendime kapladım.
Evet. Ya full değil yarısı.
Amına koydum yarısı niye?
Nasıl yani?
Gidin toplayın gelin hızlı.
Ben bir
Benim altınlarımı hangi orospu evladı çaldı? Onun ben anasının gelmişin geçmişini sikeyim ben.
anamı karıştırıyorum. Vallahi gördüm aldım bilmiyordum.
Senin ananı sikeyim ben.
<laughs> Anam.
Amına koydum. Fight'a giden benim. Sen niye alıyorsun?
Lan ne bileyim oğlum deseydin almazdım seninkileri. Chest'e baktım var.
Sen koyduğuma göre almaman gerekiyor.
Oğlum. Ya hayır bir de koyduğuna göre bazen koyuyoruz yani fazlalık olunca.
Lan üstümde demir set mi var? Ben sabahtan beri fight'a gidiyorum.
Ona mı bak anan.
Oğlum sen zümrüt topla gel, ondan sonra ben de gel.
Mor var. Ay, o yol çeken, elmas yol çeken arkasında mor var. Haberi ola.
Infonun güzelliği peki.
Ya siktir git.
Amına kodumun Dark Generali.
Tamam ben de.
Ölmedin öldün.
Kanka öldüm.
Kanka niye ölüyorsun?
Ya üstümde bayağı bir şey vardı ya.
Ananı sikeyim be. Ya vuramadım.
Sen geliyorlar.
Tamam. Yok tepede on.
Kanka midden geliyor, tepeye çıkıyor, oradan gelecek orospu evladı. Ben maviye gidiyorum.
Zümrütlerim piç oldu. Anlamlı sikeyim.
Kanka buraya gelmiyorsa Mustafa sen benimle gel. Geliyorsa Aykut'la base'de kalın.
Yok şu an gelmiyor.
Tamam Mustafa gel.
Yeşil orası çocukları bize oynuyor kanka.
Kanka maviye gel. Gel gel Mustafa sağına gel. Yol yaptığım yere gel.
Daha demin arkanda şu olan yer mi?
Aha.
Tamam. Morla savaşan sen misin? Geldim.
Oh öldüm. Aldın onu.
Aşağı attım piç kurusunu. Ne yapacağım şimdi? Gideyim mi?
Tamam bekle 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 geri gel az geri gel, geliyorum ben de. Kıracağız onları gel. Canın kaç? 20. <laughs> Onun da sikim canı gitmiş.
Full full.
Gel gel amına koydum.
Ama bir vurdum orası çocuğun direkt aşağı uçtu.
Yürü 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 yürü. Aha. Ben kırıyorum.
Kır.
Kıramadım. Adam beni attı. Orospu çocuğu. Aldın onu.
Ah, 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 ah. Beni de attı, beni de attı.
Ananı sikeyim.
Tamam sıkıntı yok. Kanka kazma çok yavaş kırdı. Tahminimden fazla yavaş.
Aha.
Bu bir savaş ilanıdır.
Bir saniye gülüm.
Bu orospu çocuğu. Aha! Kanka geliyorlar. Oo, bayağı erkekleşti bunlar.
Kim geliyor?
Abi salak. Aa çıldıracağım amına koyayım oyuna.
Aykut sus orospu çocuğu, maviler geliyor.
Kim geliyor lan?
Kanka maviler geliyor.
Buradayım, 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 buradayım. Kanka şurada bir sipariş veremedim yemeğe. Ananı bacını sikeyim.
Kanka şu an siparişin sırası değil. Kapasak mı üstü?
Açlıktan öleceğim. O...
Hah öldürdüm orospu çocuğu.
Hayır, bende şey var, bombardıman topu var.
Atsana şunların yatağa. Alev topunu.
Attım.
Tamam. Girdim. Fazla kalabalıklar ama bize fark eder mi? Edermiş gibi. Ye lan birini.
Ananı sikeyim yiyemedim. <laughs> Ananı.
Tamam bir daha gidiyoruz, bir daha gidiyoruz. Bunları sikeceğiz.
Ben de geliyorumdur.
Ben makarna... Oğlum bakın gidiyor mu bize?
Aykut adam geldi, adam Aykut. Kanka ben bir ortaya gideyim. Biz daha full opsi değiliz herhalde. Bunlarda da opsi yok.
Ananı sikeyim elmas set çekmiş orospu çocuğu.
Aha ben zümrüt toplayıp geliyorum.
Arif gel gel gel.
Kanka dur zümrüt.
Aa çok gerizekalı.
Merhabalar.
Aa adam atmış lan.
Zümrüt nerede oğlum? İki tane mi var burada zümrüt spawnları ya?
Ne? Oğlum niye gelişemedik böyle, çok mu şey yaptık ya?
Hızlı aldık gerizekalı lan. Aa mavi geliyor.
Nereden?
Sağ solumuzda hemen sol diye.
Tamam bende şey var, bombardıman topu var. Ay
Böyle.
kim o?
Ya abi 20 saniye midden bekleyeceğim.
Ben aldım.
Aykut nasıl kovalıyor bak Allah siz gök.
Kaçma kaçma. Orospu.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Aykut buradan bomba atayım mı oraya? Bomba atayım mı?
At at. Ananı sikeyim, bana attı bombayı.
Yolla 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 yolla. Arda arda.
Geliyorum.
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Geri zekalı.
Boşluk varmış. Ya mavi ananı bacını sikeyim mavi. Kanka alev topu alacağız altımıza.
Kanka benim şeyim yok, benim şeyim yok.
Kazmam yok.
Ananı sikeyim.
Kanka alsana bir kazma.
Ananı bacını.
Kötüsünden de olsa bir tane al da bari.
Kanka birini aldım da son diğeri öldürdü orası.
Tamam gidiyoruz hadi. Bir tane de elmas.
Ya kazmam olsaydı almıştım. Annenle bacını
Ananı onu da alıyordum.
Tamam, kazma al.
Tahta kılıcım var ama.
Gel abi şu maviye son adamlar ya.
Ananı sikeyim.
Gel abi. Alıyor muyuz?
Ay Arif on canım var. Ben çömerek geliyorum.
Yönüm var mı? O ne lan, Özgür Suriye ordusu.
Alev topu var mı? Alev topu.
Koş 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 koş. Ben yok.
Ananı sikeyim. Ananın amına girsin.
Düşmedim.
Aa durdum.
Ha.
Düşmedim düşmedim düşmedim.
Tamam. Senin anan. Aa nasıl durdun?
Aslanlar vuruyor. Aslanlar vuruyor bizi.
Oğlum bir çıkın bak.
Gidin lan.
İç içe giriyoruz. Amına koduklarım.
Geri çekelim biraz daha girişelim öyle gelelim hadi.
Evet geri çek. Bence de öyle. Ben katılıyorum Mustafa Bey'e.
Ben katılmıyorum.
Sen orospu çocuğusun zaten.
Ya.
Yani sadece mavi mi kaldı oyunda?
Evet.
Siktir lan.
Senin o anan bir milli bir orospu.
Mustafa. Base boş. Base'e yolluyorlar. O base'i bırakmayın.
Kanka.
Yok yok. Soldan gidiyorum ben.
Bırak kimdeydi?
Kanka ben şimdi iksir alıyorum.
O kalmış. O kalmış orospu çocuğu.
Yapıp geliyorum. Taş
Kanka benim şimdi 18 tane elmasım var.
Oğlum o oku da.
Tamam.
Aldı aldı şu an.
Git zırha bas, git zırha bas.
Başka birinin base'ine zırha basabiliyoruz mu yoksa kendi base'imize mi gideceğiz?
Evet basabiliyorsun bak.
Basabiliyor.
Basabiliyorsun. Ananı! Demin ne oldu? Allah Allah.
Bastım. Bir de ne basayım?
Kanka bir şey diyeceğim.
Şimdi ben buraya neden çıktım?
Ben buraya nasıl çıktım?
Niçin çıktım?
Kanka ben sikmeye gidiyorum arkadan.
Nasıl çıktım?
Beni bilmiyorlar. Ben birini yer gelirim.
Adamlar ops olduğumuzu gördü ama siz bilirsiniz.
Kanka ben daldım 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 daldım.
Dal dal da şama neredesin?
Oğlum oradan bir kişi alamaz Arif bence. Dedim.
Orospu çocukları. Adamlar şey de çekti. Bekliyor babana koyayım.
Nerede? I'm begging, begging you.
Kanka alev topu alsanıza. Bütün base'lerden toplayın, alın atın amına koydum çocuklarına.
Aldım aldım, 4 tane var.
4 tane 5 tane fark etmez. Gidip dalıyoruz.
Beni gördüler, durumun farkındalar, benim durumun farkındalar.
Aga yolla yolla amına koy onları. Bak. Ya orospu çocuğu at at ben
Bak hala.
Lan bana şey yaptı.
anlamına da.
Küçük silver canavar. Piçko.
Silver canavar.
Arif.
Var mı lan?
Az bak. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Analarını sikeceğim bunu.
Versene versene bir tane de versene.
<laughs> Yok ki.
Dur sen git yandan. Yandan git. Bir de görünmezlik iksiri al. Ben oyalayacağım bunları.
Yok ki yok, o kadar yok işte, onu diyorum.
Hay amına koyayım seni.
Ay oğlum 4 tane vurdum. 4 tane birden vurdum.
Tamam biz geliyoruz. Aykut ben şimdi sen Ender Pearl'ü sakla bekle.
Ben Oktay'la savaşıyorum. Oktay'la savaşıyorum.
Yolluyorum ben alev topunu. Aykut yapıştır Ender Pearl'ü aslana. Nereye attın aman aha.
Tamam daha.
Çok iyi yer. Mustafa bas sandak. Mustafa bas. Aykut atla.
Şey yok. Şey yok.
Aykut atla.
Blok yok. Blok yok benim.
Atla. Atla. Vur. Ananı sikeyim.
Vurdum.
Birini yedik.
Ben de aldım.
Çok iyi. Çok iyi.
Arif ay yok yedik var ya.
Aa, patates.
Ama ne ki?
Potato.